Merhaba arkadaşlar, bugün Netflix platformunun yeni Türk dizisi olan Fatma hakkında konuşacağız. Fatma'nın başrolünde Burcu Biricik karşımıza çıkıyor ki oyunculuk olarak da iyi bir performans sergilemiş kendisi. Bu video spoilersız olacak, bunu baştan belirteyim. Hikayemiz Burcu Biricik'in canlandırdığı Fatma karakteri evlere temizliğe giden ve kocasının kaybolması sonucunda kocasını arayan bir karakter. Bununla beraber yaşadığı trajik olaylar sonucu kendisinin insanlar tarafından önemsenmediğini ve bir görünmez bir karakter olduğunu fark ediyor ve bunun yardımıyla da bir seri katile dönüşüyor aslında. Ve hikaye boyunca birçok cinayetin içerisinde aktif olarak rol oynuyor ve hikaye de bunun üzerine kurgulanıyor. Hem kocasını arıyor hem de yaşadığı bu trajik hayatın üzerine gidilmiş bir hikaye var. Bence konu ve hikaye seçimi olarak başarılı bir iş çıkartmışlar. Yani benim ilgimi çekti ilk duyduğum andan itibaren bir temizlikçi kadının bir seri katile dönüşüyor olma hikayesi. Güzel işlenildiği zaman çok başarılı olabilecek bir hikaye potansiyeli içeriyor. Bu dizide buna baktığımız zaman da bence bir bakıma bunu başarmışlar, bir bakıma da başaramamışlar. İyi ve kötü yanlarından bahsettiğim zaman bunu daha güzel oturtmuş olacağız konu açısından. Yani şöyle söyleyebilirim, senaryo açısından ve dizinin özellikle bölümlerindeki fazla duraksama, fazla birbirine bakış sahneleri açısından başarısız buldum. Senaryonun daha iyi olması hikayeyi daha vurucu ve daha etkileyici bir hale getirebilirdi. Belki bunun biraz uzunluğuyla da alakası olabilir. Bence bu dizinin bölümleri 40-45 dakika uzunluğunda değil de 25-30 dakika uzunluğunda olsa ve bazı sahneler atılsa daha rafine ve daha başarılı bir iş ortaya çıkabilirmiş. Ve senaryonun hani bunun dışında zayıf olan noktaları da var. Bence senaryo açısından sınıfta kalan bir dizi olmuş. Ama hikaye açısından gerçekten etkileyici ve hikaye sizi çekiyor. Netflix'in diğer Türk işlerinde olduğu gibi bence yine iyi bir konsept yakalayıp, iyi bir hikaye yakalayıp, ilgi çekici olabilecek bir konu yakalayıp bunu işlevsellik açısından çok iyi aktaramamışlar. Keşke prodüksiyona ve senaryoya biraz daha özen gösterselermiş ki daha iyi bir iş ortaya çıkardı benim açımdan en azından. Daha önceki Netflix Türk içeriklerini izlediyseniz, dizilerini, filmlerini ve sevdiyseniz, keyif aldıysanız bundan da keyif alabilirsiniz. Çünkü özellikle Burcu Biricik de dediğim gibi oyunculuk açısından iyi bir iş çıkartıyor. Gerçekten izlerken hani dizinin en dikkat çekici noktaları hep Burcu Biricik'in oyunculuğunun ön plana çıktığı noktalar. Hani bu noktalar sizi yakalayabilir ama benim için eksi olan yanları senaryonun zayıflığı, bölümlerin biraz fazla uzun olması ve çok fazla bizim özellikle ulusal kanallarda gördüğümüz dizilerde karşımıza çıkan bu bakışma sahnelerinin, duran sahnelerin çok fazla olmasıydı. Daha akıcı bir senaryo ve hikaye anlatımı olsa bence daha başarılı olabilirmiş. Bu haliyle ben diziyi ortalama buldum. Eğer hitap ederse size keyif alabilirsiniz ama size dizi bir yerden yakalamazsa muhtemelen çok hoşunuza gitmeyecektir. Benim Fatma dizisi hakkındaki görüşlerim böyle arkadaşlar. Eğer siz de Fatma'yı izlediyseniz görüşlerinizi, düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.